Farklı modellerdeki onlarca araç, suç şebekeleri tarafından yasalmış gibi gösteriliyor. Change yöntemiyle milyonlarca liralık vurgun için satılıyor. Şasi numarası değişikliği, oto hırsızlarının son dönemde sıkça kullandığı yöntemlerin başında geliyor.
Vatandaşın TC kimlik numarası gibi yani. Her aracın kendine özgü bir şase numarası vardır. Her aracın farklıdır yani şase numarası. Ya bu numara aracın bütün bilgilerini içerir. Mesela bir parça lazım olduğunda arabaya o şasi numarasıyla girilerek parçalar bulunur.
Kaza yapmış ve hakkında ağır hasar kaydı bulunan araçlar sanayide istifleniyor malumunuz. Bu kötü niyetli şahıslar bu araçları tamir etmek bahanesiyle yasal yollardan satın alıyorlar. Haciz kaydı bulunan araçlarla veyahut ülkemize yasal yollardan giriş yapmış ancak çıkış yapmamış olan araçların şasi numaralarını birbirleriyle değiştiriyorlar.
Change yöntemini kullanan oto hırsızlık şebekeleri araçlarda motorun hemen yanında yer alan bu şasi numaralarını bazen kazıyarak, bazense bu bölümü tamamen sökerek hurda araçların numaralarını yerleştiriyor.
Bu yöntemi kullanan şebekeler emniyet birimleri tarafından deşifre ediliyor. Ankara'da asayiş ekiplerinin çalışmalarıyla bu tür olaylar %71 oranında azaldı.
İlimizde bulunan oto eksperlerin ile ilgili bir bilgi ağımız var. Yine bu ağır hasarlı kayıtlı araçların tespitiyle yönelik sanayideki esnaf arkadaşlarımızla bir bilgi ağımız mevcut. Kriminal polis laboratuvarlarında incelemeye tabi tutuyoruz.
Başkentte son 3 yılda 21 operasyon düzenlendi. Şasi numarası değiştirilen 154 araç tespit edildi, 84 kişi tutuklandı. Vatandaşların da dikkat etmesi gerekenler var. Özellikle fiyatı düşük araçların şasi numaraları yetkili serviste mutlaka karşılaştırılmalı.